Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Şükür Rabbime yine muhteşem bir günde sizleri ve bizleri buluşturdu. Şükür Rabbime yine gündüze bizi kavuşturdu. Şükür Rabbime yine nefes alıyoruz. Şükür yine görebiliyoruz. Şükür varlığımız yine bir şeylere hizmet ediyor. Yani şu dünyadan gelip geçeceğiz ve Rabbim bize sorarsa ne yaptın? En azından yaşadığımızın delilini sunmak adına var gücümüzle çalışıyoruz. Yani şu kainattan gelip geçerken varlığımız bir amaca hizmet ediyor mu? Bu çok kıymetli bir değer. Varlığımızın bir amaca hizmet etmesi için bu motivasyonla, bu enerjiyle her gün yeniden yeniden kalkabiliyoruz. Ölümle yarışan bir hayalin parçası olmak bizi muhteşem besliyor, muhteşem diri tutuyor. Bunun en önemli özelliği biliyorsunuz, bu yolculuğa on yıl önce başladım ve Eylem Amine Altunkaynak Akademi'yi kurmak nasip oldu. Hep e, hayalini kurduğum şey öyle bir akademi olsun ki sadece kadınlara hizmet verelim, dini değerlerimiz ön planda olsun, hassasiyetimiz ön planda olsun. Çünkü Rabbimin rızası olmayan bir alanda bulunmak benim için kayıp demektir. Dolayısıyla Rabbimin rızası doğrultusunda bir şeyleri aktarmak ve o aktarırken de o alanda bulunmak çok kıymetli. Bu yüzden de şükürler olsun bu saate kadar e, yüzlerce hatuna katkı olduk. Onların kendi evinden, evinden çıkmadan, mahremiyete bulaşmadan kendi işinin sahibi olmasını sağladık. Eğitimlerimizi aldığınız zaman aynı zamanda kendi alanınızda bu eğitimle çalışabiliyorsunuz, iş yapabiliyorsunuz. Çünkü akademiden aldığınız her eğitimin sertifikası var ve bu sertifikalar resmi sertifika. Yani uluslararası sertifika, resmiyeti olan, devletin kabul ettiği, mercilerin kabul ettiği bir sertifika. Bu doğrultuda bu sertifikalar üzerinden de kendi işinizi kurma şansınız olabiliyor. Evinizden çıkmadan online sistem, artık hayat online'a doğru akıyor. Yapay bir sistem üzerinden ilerlediği için artık böyle dükkan açmak, kurum açmak çok da şart değil. Evinizden online bir şekilde resmi koşullarda çalışma şansınız var arkadaşlar. Ve bu noktada da eğitimlerimizden faydalanabilirsiniz. Hem kendi alanınızı oluşturup ekonomik gücünüzü kazanırsınız, hem de kendinizi geliştirmiş olursunuz. Çünkü bir kadın hakikaten kendini geliştirmesi, bilmesi, eğitimli olması çok kıymetli. Ben hep şunu söylüyorum, saygın kadın olmak, yani o kadın olmak demek.
Kendini bilmek, sınırlarını bilmek, kendi değerini bilmek, özgüvenli, öz bakımlı olmak, öz sevgili olmak kadındır. Çünkü kendine değer vermeyen bir kadına hayatın hiçbir alanında kimse değer vermez. O zaman önce kendimize değer vermeyi bilmek durumundayız. Önce kendimizi doldurmayı bilmek zorundayız. Kendi sınırlarımızı bilmeliyiz. Bu noktada da hayatımızı tanımaktan geçiyor. Yani hayatımı ne kadar tanırsam, kendimi ne kadar tanırsam, kendimi bilme noktasında yolculuğuma da o kadar daha ilerlemiş olurum. Bu yüzden hayatı ve kendimizi tanıma noktasında öğrenmek zorundayız. Yani her daim talep edici olmak durumundayız. Bu noktada yine muhteşem bir eğitim kampımız var. Tasavvuf bilinciyle numeroloji eğitim kampımız var önümüzdeki günlerde. Ve biliyorsunuz bizi ayıran en önemli özellik akademimizdeki bütün eğitimler Kur'an ışığında, Kur'an süzgecinden geçerek size anlatılıyor ve aktarılıyor. Bu bizim olmazsa olmaz en önemli değerlerimizden bir tanesi. Ve ben bu eğitimleri aktarırken arkada biliyorsunuzdur, bilmeyenler için söylüyorum. Benim Afrika'da medreselerim olduğu gibi İstanbul'da da bir ayağım, Zeytinburnu'nda da bir medresemiz var. Ve burada hala hazırda çok kıymetli hocalarımız var. İsmail Ağa'ya bağlı ve ciddi anlamda bu noktada bilgi sahibi olan tefsir dersleri yapıyoruz. Haftada bir Ruhul Beyan tefsirleri. Dolayısıyla sürekli istişareli bir şekilde hareket ettiğim için aktarmış olduğum bilgiyi de zaten bu insanlar bildiği için karşılıklı bir istişareyle yol aldığımız için eksiklerimi tamamlama noktasında onlardan da yardım aldığım için aktardığım bilginin arkasındayım ve bundan çok eminim. Her ne kadar dışarıdakiler bizi maalesef tanımadığı için ileri geri itham etse de onlar kendi amel defterlerini dolduruyor ve biz kendi yolumuza devam ediyoruz. Çok şükür ki Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Eylem Amine Altunkaynak Akademi'de bir eğitim olsun ki Rabbimin razı olmadığı olsun. Mümkünatı yok. O derece o noktada netiz. Bu yüzden bizi ayıran en önemli özellik biz bilgiyi Kur'an ışığıyla o süzgeçten aktarıyoruz ve bunu geliştiriyoruz. E, tasavvuf bilinciyle numeroloji eğitimi de bizim geliştirdiğimiz bir eğitim. Numeroloji her yerde var ama bizim geliştirdiğimiz ne demek? Yani rakamlar üzerinden okumalar yaptığımız, tekamülü anlattığımız, imtihanı anlattığımız bir eğitim aynı zamanda. Bizim ekstra eklediğimiz en önemli şey aynı zamanda e, rakamlar üzerinden çakraları okuyabilmek, Rakamlar üzerinden nefis mertebelerini okuyabilmek, rakamlar üzerinden Kur'an-ı Kerim'deki hangi surenin sana ait olduğunu ve bu sureden öğrenmen gerekenin ne olduğunu, bunun sana mesajının ne olduğunu, bunu okursan, tefekkür edersen hangi alandan çıkış yaşayacağını ya da nasıl bir deneyim yaşayacağın noktasında da sürekli ne yapıyoruz? Bilgi vermekteyiz. Yani bizi e, özellikle ekstra ekstra farklı kılan en önemli özellik bu. Ve tabii ki derslerimizde yine birkaç sure seçtik ve bu sureler üzerinden düz mantık değil süzme mantık dediğimiz madde üzerinden anlatımı anlatıyoruz. Ve bu bakış açısına sahip olmanız için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bu bakışa sahip olduğunuz zaman artık hayattaki her şeyi tefekkür edebilir, algılayabilir, anlayabilir ve anladığını aktarabilir noktasına gelmeniz için büyük bir mücadele veriyoruz. Yine bizi ayıran en önemli özellik bizim eğitim sistemimizde kişiye bilgiyi kimlik olarak giydirmek ön plana çıkıyor. Ve bu yüzden de özel bir gayret göstererek haftanın altı akşamı dersimizi verirken bunun yanında da haftanın üç günü küçük gruplarda ders görüyorsunuz. Ve bu her ne kadar dört haftalık müfredat desek de benim aktarımım dört hafta. Ama yaklaşık altı bazen sekiz haftaya kadar tekrar çalışmalarıyla devam ediyor. Çünkü biz burada önceliğimiz kişinin bu bilgiyi anlaması, algılaması ve hayatına aktarması noktasındadır. Ve bir eğitim bitmeden başka bir eğitime geçiş mümkün değildir. Burada sırayla gider eğitimler. Ve bu eğitim, numeroloji eğitimi her Ademoğlunun öğrenmesi gereken ciddi bir bilgi hazinesini doldurduğu bir eğitimdir. Yani dört yıllık üniversite müfredatı noktasında bir bilgi aktarımı söz konusudur. Çok detaylı ve geniş bir bilgi aktarımı söz konusudur. Hani hiçbir işinize yaramadığını velhasıl düşünseniz bile, ki bu mümkün değil, bilgi olarak size lazım olan ve sizi çok daha ileriye taşıyacak, size katkı olacak olan bir eğitim olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İnanılmaz bir eğitim ve bu noktada öğrenmeniz gereken bir eğitim olduğunu çok rahat söyleyebilirim. E, ve tabii ki bunu alabilme noktasında da hayatınıza inanılmaz derecede kolaylık getirdik. Biliyorsunuz Eylem Amine Altunkaynak eğitimleriyle e, artık yeni resmiyetini kazanmış olan Eylem Amine Altunkaynak Babül bir Vakfı'nı da finanse ediyor. Şu saate kadar da finanse ediyordu. Şimdi resmi kanallar çerçevesinde finanse ediyor. Ve dolayısıyla alma verme dengesi noktasında hakkımız olanı bile gerçekten bu eğitimden almıyoruz. Burada birçok arkadaş, eğitmen arkadaşımız, yetmişe yakın eğitmen arkadaşımız hizmet veriyor ve bunlar fahri olarak bunu yapıyorlar. Yani herkes Allah rızası için bu e, çorbada bir tuzumuz olsun diye mücadele veriyor. Çünkü almış olduğumuz ücretleri zaten akademimizin büyümesi için, e, akademinin ihtiyaçları için ve Arta kalanıyla da e, vakfımızı finanse edebilmek ve insanlara katkı olmak için bunu yapıyoruz. Bu yüzden de olabilecek en minimal ücretle size bunu aktarmaya çalışıyoruz. Şu an hali hazırda sizin için ne yapabilirim diye düşündüm. Çünkü eğitimimize on gün kaldı. Geri sayım başladı ve bu on gün içerisinde ne yapabiliriz? E, Türkiye ekonomik koşullarında bildiğimiz için ve dışarıda hiç kimsenin yapmadığı bir şeyi yaparak sizin hayatınızı kolaylaştırmak adına, size karşı bir ödeme seçeneği çıkarabilmek adına üç ayrı ödeme şekliyle geldim size. Birincisi, güncel fiyatın üzerinden kampanyalı ücretle peşin olarak tek ödeme sistemi I B A N üzerinden aldığınızda yanında workshop hediyemiz var. Workshop biliyorsunuz beş bin beş yüz T L değerinde çok kıymetli, içerisinde travma dönüştüren seanslar olan, benim danışanlarımda uyguladığım seansların olduğu bir pakettir. Bu paket size hediye oluyor. Yani buradan düşünürsek eğitimi ücretsiz almış oluyorsunuz. İkinci ödeme seçeneğimiz için mevcut e, kampanyalı ücret üzerinden iki taksit seçeneği yapabiliyorsunuz. Yani yarısını ödeyip kalan yarısını da bir ay içerisinde ödeme şansınız oluyor. Yani ikiye bölebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir avantaj. Yine e, kampanyalı ücretin bir tık üstünde ödemeyle böyle çok az minimal bir farkla e, ön ödemesiz bir ay sonra ödeme seçeneğini kullanabiliyorsunuz. Bu da üçüncü seçenek. Dördüncü seçenek ise web sitesi üzerinden kredi kartı ile on iki taksite kadar bölerek eğitimi satın alabiliyorsunuz. Yapılabilecek bütün seçenekleri size sunduk ve düşünün ki bu seçeneklerin içerisinde K D V dahildir. Yani biz vergi mükellefi olan bir kurumuz ve biz fatura kesmekle mükellefiz ve bu rakamların içerisinde ciddi rakamlarda K D V'ye gidiyor. En basiti, en düşük eğitim ücretinden bin beş yüz T L K D V farkı ödüyoruz. E, fiyatı değiştikçe iki bin iki bin beş yüz liraya kadar K D V farkı çıkıyor. Dolayısıyla zaten ciddi bir rakamı K D V'ye veriyoruz. Yine bu ücretin içerisinden bin beş yüz iki bin lira sertifika ücreti oluyor. Yine alacağınız kitap ve dokümanlar var. Yani gerçekten eğitimin ücreti çerez parasına bile gelmiyor. Alacağınız buradaki kitap çok dolu dolu bir kitap. Yine benim hazırlamış olduğum, detaylı bir şekilde hazırlamış olduğum kitabınıza A'dan Z'ye bütün Kur'an'daki surelerin rakamları konuldu. Yani siz herhangi bir araştırma yapmadan, çok rahat bir şekilde bir hesap yapmadan bunlara ulaşabileceksiniz. Elinizin altında kocaman bir bilgi hazinesi olacak ve bu kitap size hediye edilecek. Ve aynı zamanda bu eğitimde aldığınız bütün dersler eğitim kaydı olarak, video kaydı yapılarak Telegram ders grubumuza atılacak ve süresiz yine sizin olacak.
Yani orada süresiz olarak bilgi bankası duracak. İhtiyaca binaen her zaman kullanabileceksiniz. Ve yine soru sorma hakkınız gruplarda olmaya devam edecek. Daha da güzel olansa bu eğitimi bu sene aldığınızda sonraki kura tekrar eğitim açıldığında geriye dönük link paylaşılır. Yani geriye dönük yine eğitimlere katılma, ücretsiz katılma şansınız oluyor. Hiçbir akademide böyle bir hizmet yok. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. O yüzden bizi özel kılan kısım burası zaten. Biz gerçekten eğitimi verirken, hizmet kalitesini gözetirken, aynı zamanda ücreti gözetirken, size katkı sağlarken gerçekten rakiplerimizin çok önündeyiz. Bizim yaptığımızı hiç kimse yapmıyor. Bizim ücretimize bir eğitim yok. Bizim ücretimizin altında bir insan bir eğitim veriyorsa bilin ki bu insan vergi mükellefi değildir. Bilin ki bu insanın vermiş olduğu belge bir kağıt parçasıdır. Çünkü vergi mükellefi olup devlete vergi ödeyip de resmi kanallardan size sertifika bu fiyatlara veremezler. Çünkü bugün bir sertifika bedeli üç bin lira. üç bin lira yani. E, dolayısıyla bir de bunun K D V'si var bin beş yüz iki bin lira. İşte buradan yola çıkarsak bunu algılayabiliriz. Kolaylıkla, güzellikle almanıza niyet ediyorum. Hep şunu söylüyorum. Allah'tan istemesini bilirsek, Rabbime teslim olursak, tevekkül edersek inanıyorum ki bize Hızır'ı yetiştirecektir. Sadece istemesini bilmiyoruz. Sadece bizim neyin önceliğimiz olduğunu bilmiyoruz. Bir şeyin bizim önceliğimiz olursa o olur zaten. Önceliğiniz olmayan hiçbir şey olmaz. Bir şey sizin önceliğiniz olmalıdır. Sizin kendinizi geliştirmeniz, kendinizi yetiştirmeniz önceliğiniz olmalıdır. Kendinizi yetiştirmediğiniz sürece hakikatten uzaklaşırsınız arkadaşlar. Bu noktada önceliğiniz nedir? Bunu kendinize sorun. İşte o zaman zaten bu bilgiyle buluşursunuz. Bu bilgiyle buluşmak sizin hayatınızı ciddi anlamda değiştirecek. Altın değerinde değiştirecek. Hayatınızın kalitesini arttıracak. Hayatınızın kalitesini arttırmakla kalmayacak. Hayata özgüvenli bakmanızı sağlayacak. Hayata bir adım ilerlemenizi sağlayacak. Kendinizden emin olma duygusu verecek. Bu sayede kendinizi tanımayı öğreneceksiniz. Çocuklarınızı, eşinizi, çevrenizdeki insanları tanımayı öğreneceksiniz. Onları okumayı öğreneceksiniz. Bu farkındalık size çok şey kazandıracak. Bu yüzden hakikaten e, kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Senede bir kere olan bir eğitimden bahsediyoruz. Her zaman senenin bu döneminde bu eğitim olur. Yani Ekim'i kaçırdığınızda seneye Ekim'de ve her seferinde fiyat zaten yükselecek. Türkiye gibi bir coğrafyada önümüzü göremezken yılbaşından sonra fiyatlar yine yükseleceğini düşünürsek eğitimlerimize de sürekli yani fiyat güncellenmesi geliyor. Bu elimizde olan bir şey değil. Çünkü K D V orantısı yükseliyor, sertifika farkları yükseliyor.
Akreditasyona ödediğimiz farklar yükseliyor. Sertifikanız akreditasyonlu olması, e, devlet tarafından destekleniyor olması, e, bunların hepsinin bir vergi bedeli vardır. Dolayısıyla vergiler güncellendikçe bizim de fiyatlarımız güncellenmek zorunda. Bugün bu fırsat çok kıymetli. Şu an gerçekten ciddi bir rakam indirimiyle size bu eğitimleri sunuyoruz. Katkı olmasına niyet ediyoruz. Bu fırsatı değerlendirmeniz için ne mutlu size. Ve üstelik bu rakamlar, yani bu kampanyamız sınırlı kontenjan için geçerlidir. Yani akademimizde sınıfımızın bir kapasitesi vardır. Bu kapasiteyi gözetiyoruz. Çünkü neden? Biz e, genel grubun dışında küçük blok gruplar oluşturuyoruz. Ve bu her blok grup, her küçük grubun başına bir eğitmen atıyoruz. Dolayısıyla eğitmenlerimizin yeterli olması gerekir hali hazırda. Dediğim gibi haftanın bir günü cumartesi akşamı dersi ben veriyorum. Haftanın beş akşamı eğitmenlerim tekrar ders veriyorlar. Bunun dışında da e, haftanın üç günü küçük gruplarda bireysel dersler görüyorsunuz. Haftanın altı akşamı tekrar eden dersler video kaydı yapılarak ders grubuna atılıyor. Yani her derse katılma zorunluluğunuz yok. Benim dersime katılmanız yeterlidir. Ama diğer dersleri de video takibi yapabilir, küçük gruplardan da takip edebilirsiniz. Yani hayatınıza aşırı aşırı bir yoğunluk getirecek bir konu değil. Sadece bir buçuk ay kendinize bir şeyi hediye edebilirsiniz. Bir gelişimi, bir eğitimi hediye edebilir. Şu bir buçuk ay sonra hayatınızda nelerin değişeceğini seyredebilirsiniz. En önemlisi isminizin uyumunu öğrenirsiniz. Yolunuzun şeklini öğrenirsiniz. Kadersel bilgilerinizi öğrenirsiniz. Tekrar eden döngülerinizi değiştirebilirsiniz. Bu hayat size ne anlatıyor? Doğduğunuzdaki tarih size ne anlatıyor? Aylar size ne anlatıyor? Yıllar size ne anlatıyor? Hayatınıza etkileri nedir? Tekamülünüz nedir? Bunu nasıl dönüştürebilirsiniz? Bütün sorularınızın cevabını bulacağınız müthiş bir eğitimden bahsediyorum. Yani yediden yetmişe herkesin katılabileceği bir eğitim. Normalde akademimizde on sekizin altında, on sekiz yaşın altında hiçbir öğrenci almıyoruz. Ama bu eğitimi alıyoruz. Çünkü bu eğitim çocukların kesinlikle bilmesi gereken ve özellikle de okul hayatında çok başarı seviyesini yükseltecek bir eğitim olduğunu söyleyebilirim. Kendi başarısını, kendi özellikle yeteneklerini ölçecek bir eğitim olduğunu söyleyebilirim. Yeteneklerinizi size gösterecek, hangi alanda başarılı olabileceğinizi size gösterecek, fıtratınızın ne olduğunu, nereden beslenmeniz gerektiğini, nasıl ilerlerseniz iler, yol alabileceğinizi, ne konuda başarılı olabileceğinize dair hayatınızın bütün pusulasını size veren bir eğitimden bahsediyoruz. İşte bu noktada çok ama çok kıymetli bir eğitim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bütüne katkı olmasına niyet ediyorum. Şu anki Kampanyayı kaçırmayın. Bu ödeme seçenekleri bu hafta için geçerlidir. E, Cuma günü bitireceğiz bu kampanyayı. Şimdiden ilgili asistana numarasını bırakacağım. Ulaşabilirsiniz. Aramayla ulaşamazsanız WhatsApp üzerinden yazılı bir şekilde kendinizi belirterek mesajınızı attığınızda günün sonunda size dönüş olacaktır. Sevgiyle kalın.